Çakma milliyetçi Mansur Yavaş. Birazdan senin konularını açacağız. Nuh Fidan diye bir isimle nasıl bir bağlantın olduğunu aktaracağız. Hani Ankara'da öyle sessiz sessiz iş yürütüyorsun ya. Ne oldu şöyle bir anlaşılsın. Ama senin dilin bir açılmış. Bilirsiniz ya, bu pek konuşmayı beceremezdi. Sesi çıkmazdı bunun. Baktım böyle ses geliyor bir yerden. Bir şeyler söylemeye çalışıyor. Boğuk bir ses. Dedim nasıl konuşuyor, şuna bir bakayım. Çünkü burada bir dert olmayınca buraya düşmez. Bir baktım eline vermişler. Oradan okuyor. Eline verilen şeylerle yalanları takır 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 sıraladı. Yalanından bir tanesine hemen dokunalım. Ekrem İmamoğlu on tane metro yapıyormuş İstanbul'da. Yeter daha. Yeter daha. Bir utanın be. Bir utanın diyeceğim ama utanmazsınız. Devamında getiriyor. Diyor ki hükümet nefret yüklüyor sağa sola. Şunları diyor, bunları diyor. İşte biz gel- gidersek FETÖ gelecek diyor. Biz FETÖ'yle işbirliği yapar mıyız mahiyetinde konuşuyor. Ulan siz yapmazsanız kim yapacak? Genel başkanın senin. Amerika'da kayboldu. Nereye gitti? Sorsana bir ona ya. Sana bir cevap versin. İHA'lar diyor, SİHA'lar diyor. Bizim zamanımızda daha da gelişecek. Yavrum sen bir otur ya. Sizin masada Ali Babacan var. Dokunacağız diyen Ali Babacan. Genel başkanlık ekibi var ya onun. Genel merkezdeki. O ekipten birisi casusluk soruşturması sürecinde değil mi? SİHA'larla alakalı yabancı bir diplomatla para alışverişi meselesinden alınmadı mı? Sen ne konuşuyorsun ulan? Mansur Yavaş. Eline verdikleriyle sen okursan yolda kalırsın yavrum. Burada olacak, burada. Şimdi gelelim, devamına gelelim. Orada bir de liyakat diyor. Koltuktan inmeyen yöneticiler. Ulan kaç seçim kaybetmiş genel başkanın var senin. Geliyormuş gelmekte olan. Gelseniz ne olacak ya? Siz nereye geleceksiniz? Sizin geleceğiniz yer Kağıttepe kardeşim. Öyle değil mi? Bunun genel başkanı demiyor mu? Ben İstanbul'u çok iyi bilirim. Kağıttepe'yi de bilirim, Nuhtepe'yi de bilirim. Sonra adam oy kullanmayı unutuyor. Bunların ya, bunların genel başkanı, ülke yönetecek olan, ne konuştuğunu bilmeyen üç yüz milyar dolar para buldum. Kimin? İşte uyuşturucu tüccarların temiz para. Ha ondan şey yapacağız, yatırım yapacağız diyor. Kafaya bak. Gidiyor bir tarafa. Güneş enerjisiyle size bedava ya, bedava diyor güneş enerjisi. Koyuyorsun diyor güneş. O koyduğunu nereden koyuyorsun yavrum? Onu da bir anlatsana. Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de bunları yapsana. Urfa'ya gidip çiftçiye bedava elektrik vereceğiz yalanını atıyorsun ya. İzmir'de versene. Senin yine Özgür Özel, partinin içerisinde birisi C H P'ye oy verene traktör bedava dediği vakit O traktörler ne oldu? Ama utanmadınız. Özgür Özel geçen çıktı bir yerde yine söyledi. Dedi ki herkese tam altın dağıtacağız. Hazineden. Ver baba. Ver ya Ayşenur. Sizin Halk T V'deki sunucunuz değil mi? Ne konuştuğunu bilmeyen. E böyleleri varsa sizi destekleyen, yalan söylemekte özgürsünüz. Atın atabildiğinize. Mansur'un da eline verin ki sizi aklasın. Aklamak için elinden geleni de yapar. Çünkü mesele koltuk. Mesele koltuk. Mavi boncuk dağıtan İmamoğlu, mavi boncuk dağıtan Mansur Yavaş. Ya siz kimsiniz ya? Siz kimsiniz? Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun tahakkümü altında demokrasiden zerre kadar nasibini almamış insancıklarsınız siz ya. Bir kendinize gelin. İkiniz içinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanı yalvarmadı mı? Bunu Cumhurbaşkanı yapalım, şunu Cumhurbaşkanı yapalım demedi mi? Çok demokratik. Genel başkanınız ne yaptı? Kesin lan sesinizi. Tıpış tıpış bana oy vereceksiniz dedi. Tıpış tıpış Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vereceksiniz. Siz anlayın diye Kemal Kılıçdaroğlu gibi mutfaktan çektim ben de. Yani malum dümen sizde çok. Bunun genel başkanı, Mansur'un genel başkanı Kemal, hatırlamazsınız daha yeni böyle parladığı dönemler yırtık ayakkabıyla ortaya çıktı. Niye? Halkçı. Halkın ayakkabıları hep yırtık çünkü. Bir de villası vardı. Halk tipi villa. Halt edersiniz ancak. Halt edersiniz, bu millet de bunu yemez. Biz de üstüne bastıra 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 anlatırız. FETÖ sana umut bağlamış. P K K diyor ki A K P, M H P faşizmine karşı bunların yanında olmalıyız. Konuşuyorlar bunlar değişik değişik. Aleni konuşalım ya, herkes her şeyin ne olduğunu şöyle bir bilsin. Halk T V'yi geçen günü açtım. Bir saat kadar izledim. Diyarbakır'dan bir H D P'li yönetici bağlandı. Ondan sonra Ankara'dan üst düzey bir H D P'li yönetici bağlandı. Sonra Selahattin Demirtaş'ın tweet'i varmış. O tweet'i konu ettiler. Tweet'te de ne diyor? Bak bak bak. Selahattin Demirtaş'ın ağzı. Oradan da ayrı bir yalan pompalamaya çalışıyorlar. Hükümet İmralı ile görüşmüş, anlaşamamış. O yüzden terör ila, terörist ilan edecekmiş falan filan. Ee, böyle bir iddia var. Kim diyor? Selahattin Demirtaş diyor. Ne diyor? Böyle bir iddia var. İddia değil kardeşim. Yasin Börü gibi bir genç var ortada, şehit. Senin altı yedi Ekim olaylarında yapmış olduğun kaostan dolayı şehit olan. Ondan sonra Apo'nun heykelini dikeceğiz. Verdiğiniz her oy H D P'ye, B D P'ye, bugün Yeşil Sol diye de ortalıkta dolanıyorlar. Geleceğiz oralara da. Apo'ya özgürlüktür diyor. Bunlar dediler bunları. Şimdi ağababaları ne diyor? Selahattin Demirtaş'ı dışarı çıkarmak istiyorsan, Osman Kavala'yı dışarı çıkarmak istiyorsan Kemal Kılıçdaroğlu'na tıpış tıpış oy vereceksin.
Bir saniye ya, Selahattin Demirtaş'ı zaten tanıyorsunuz. Osman Kavala kim? Meral Akşener'in akrabası ya. Meral Akşener'in akrabası. Amerika Birleşik Devletleri'nin salın diye Türkiye'ye ayar vermeye çalıştığı bir adam. E diyeceksiniz bizde ne alakası var? Bunlarla ne alakası var onu sorgulayın. Bunlarla neyi alakası olduğunu sorgulayın. Geçen gün Oda T V, Sedef Kabaş, Sedef Kabaş mı? Neydi? O, Kabaş yanlış olmasın ismi. Beni linçliyorlar. Niye? Kemal Kılıçdaroğlu çakma Alevidir. Alevi değildir. Alevilere hakarettir Kemal Kılıçdaroğlu'nun Alevi olduğunu kabul etmek dedim. Çıldırdılar. Çıldırdılar, çıldıracaklar. Normal tabii. Adam çıkıyor televizyondan diyor ki Hazreti Ali Efendimiz büyük bir düşünürdür. Kitapları var. Üç tane ilahiyat fakültesi gezdi. E yıllarca da bu anlamda bir öğrenim gördüm. Ulan ben bir tane kitabını görmedim Hazreti Ali Efendimizin. Sen Aleviyim diye ki yaşça benden de büyüksün ama adam yerine koymam. Onu birazdan söyleyeceğim niye. E, Hazreti Ali'yi tanımıyorsun. Aleviyim diye ortalıkta geziyorsun. İstismar edeceksin, izin verir miyim ulan? Canan Kaftancıoğlu alışmış zaten. Biliyorsunuz inandığınız Allah'ınız sizin belanızı versin. Sonra iftara gidiyor. Abla sen inanmıyordun ya. Bir buçuk domuz falan filan. E hani masada domuz da yok. E sen kime dua ediyorsun? Dua şekli de bu. Başka bir şey yapsan diyeceğim ki başka bir şeye geçmişsin. He, mevzuya bak. Meral Akşener ne diyor? Önce ilk kelamına bakalım. İlk kelamında diyor ki bunların inancına göre kadından imam olmaz. Bir yerde Anıtkabir'e iman tazelemeye geldik yahu. Bir kitap okutacağım diyor. Kazanırsak, iktidara gelirsek okullarda. Kitapta da diyor ki beyni sulanmış hafızlar Peygamber Efendimizin Kur'an-ı Kerim'i yazdığını, yani uydurma bir kitap olduğunu Kur'an-ı Kerim iddia ediyor. Peygamber Efendimizin de yalancı olduğunu iddia ediyor. Aynı kitap. Ondan sonra ben hacıyım diyor. yedi yaşından beri namaz kılıyorum. Atma be. Atma be. Ekrem İmamoğlu gibi kırk rekat teravih de kılıyorsundur. Muharrem İnce gibi her gün cuma namazına da gidiyorsundur. Sizde yalan bitmez. Sizde yalan biter mi ya? Bunlar da yalan biter mi? Bitmez. İcraat, icraat yok. İcraat eşek heykeli. Bak Akkuyu nükleer santrali yapıldı. Bunların o Halk T V'deki Ayşenur isimli. Bunak kadın mıymış neymiş öyle bir mesaj atmışlar. Onu soruyor. Bilmiyorum. Şöyle söylüyor. Diyor ki nükleere ben karşıyım. Niye? Ya nükleere ben karşıyım. Ulan senin anlayacağın bir şey mi bu? Nükleer senin idrak edebileceğin bir şey mi? Değil. Sizin idrak edeceğiniz şeyler değil bunlar. Siz boş boş konuşmaktan anlarsınız. İslam'a düşmanlıktan anlarsınız. Bu milleti hakir görmekten anlarsınız. Ama ve lakin net bir şekilde izah edelim. Bizim olduğumuz masada Sizin ne kadar çapsız olduğunuzu, ne kadar beceriksiz olduğunuzu, elinize verilenleri okuduğunuzu bu millet çatır çatır anlar. Ha bak biz burada konuşuyoruz. Herhangi bir makine mi var? Yo. Direkt konuşuyoruz. Dert burada, dert burada. O yazanlar, çizenler var. Diyorlar ki para, şu, bu. Kendiniz gibi üç kuruşluk mu zannediyorsunuz? Ulan bizi de. Ha? Bura ülkede bizim memleket diye bir derdimiz var. Memleket diye bir derdimiz var. Ama karısı D H K P C'li teröristlerin gömüm törenine diyeceğim. Cenaze demek istemiyorum. Gidip orada katil devlet sloganlarıyla beraber yürüyen, sesi çıkmayan Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı yapmak için sıraya girersiniz. Y P G terör örgütü değildir diyen Kemal Kılıçdaroğlu'nu, ki P K K'nın Suriye'deki diğer ismi, başkan yapmak için sıraya girersiniz. Yunanlarla kanka olan, kardeş olan ama kan bağını hala çözemediğimiz Ekrem İmamoğlu'nu yüceltmek için sıraya girersiniz. Ya eskiden Atatürk'ün partisi deyip oy veren vatandaşımız vardı. Eyvallah. Düşünce düşüncedir, verirsin. Ben bu tarz şeylere karşıyım. Mevzu neyse ona oy vermek lazım. Ama ideolojiktir, kabul ederiz. Artık öyle bir şey de yok lan. Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı açıkladı. Bir tane dedi şube başkanımız, yöneticimiz listelerde yer almadı. Kim yer aldı? Tabiri yerindeyse Cumhuriyet Halk Partililerin yıllardır FETÖ'cü dediği adamlar yer aldı. Yanlış mıyım? Sadullah Ergin'e, Ahmet Davutoğlu'na oy vereceksiniz. Ki Ahmet Davutoğlu demişken atlamayalım. Ahmet Davutoğlu'nun halası konuştu. Ya biz bilmiyoruz tabii. Ahmet Davutoğlu anlattı. Dedi ki, söylemiş olduğu ifade şu. Halama anlattık nasıl oy vereceğini. Demiş ki halası, bizim Ahmet'e nasıl oy vereceğiz? Altı ok oy vereceklerini söylemiş. Halası ne demiş? Kısaca. Ahmet, ikile yavrum. İkile. Tayyip Erdoğan'ın gölgesindeyken sen bir şeydin. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun koltuk değneğindesin. Bu kadar ya. Kemal Kılıçdaroğlu otur der oturur, kalk der kalkarsın. Sizin işiniz burada bitmiştir. Siyaseten siz yok hükmündesiniz. Meral Akşener ölü mitinglerle başbakanlık hayali kuruyor. Geç onları, geç geç. Sana destek olacak bir FETÖ'lü da kalmadı burada artık. Darbe yapmaya falan etmeye, şunu etmeye gücü yetecek. Bitmişsiniz. Harap olmuşsunuz. Milliyetçilik namına hiçbir şeyiniz kalmamış. H D P'liler, affedersiniz. H D P'liler söylüyor. Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyenler için it, it, it sürüleri falan filan. Yani it yerine koyulmuşsunuz H D P'nin bazı kesimi tarafından genel mahiyette, ama buna sesiniz çıkmıyor. Sesiniz neye çıkıyor? Tayyip Erdoğan'a yüklenmeye çıkıyor. Cumhurbaşkanımız geçen günü rahatsızlandı.
Arkadaş niye rahatsızlandı? Bunu bir idrak edelim değil mi? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı rahatsız eden şey neydi? Sabahtan akşama kadar bir yerlerde açılış yapıyor ve musluk veya eşek heykeli değil. Büyük icraatlar yapmış. Onların açılışı. Bunlar ne yapmış? İcraat yok ki ortada. Oraya gidiyor bunu dağıttım, bu buraya gidiyor bunu dağıttım. Şimdi dağıttığına gelelim senin Nuh Fidan. Mansur Yavaş ve Nuh Fidan ilişkisi. Şimdi bir süt olayı var arkadaşlar, malum biliyorsunuz. Bu süt olayıyla alakalı Nuh Fidan diye bir adam, Mansur Yavaş'ta da fotoğrafları falan da var bunun. yüz yedi milyon lira civarında bir ihale mine geçmiş. E, Ekrem'in aldığı sütü, ki Ekrem alıyor düşünün yani. Ekrem'in yaklaşık yirmi beş otuz kuruşluk maskeyi üç liraya aldığını hesap ederseniz on beş liralık dezenfektana yetmiş beş lira civarında paralar verdiğini bilirseniz Ekrem'in almış olduğu sütü yaklaşık iki katı fiyata alan Mansur Yavaş'ın burada nasıl bir iş çevirmiş olduğunu zannediyorum ki düşünerek bulabilirsiniz. Fazla da kendinizi yormanıza gerek yok. E şimdi ben şunu soruyorum. Hani diyorsun ya orada şöyle zengin oldular, böyle zengin ettiler. Öyle ya, zengin olmuş birileri zengin etmişler de. E siz ne yapıyorsunuz Ankara'da? Ne yapmışsın sen Ankara'da, bunu söyle. İstanbul Belediye Başkanı Ulaştırma Bakanlığı'nın yaptığı metrolara çöküyor. Bunların genel başkanları aynı şeyi yapıyor. Bir de utanmadan bir cümle kullanmış. Kemal Kılıçdaroğlu. Sana senin gibi mutfaktan sesleniyorum Kemal Kılıçdaroğlu. Tayyip Erdoğan için diyorsun ki Rusya'daki gibi bir hadise olmayacak. Yeni seçeceğiniz Cumhurbaşkanı her yerde dik duracak. Ulan sen Amerika'daki akademisyenlerin önünde el pençe divan duran bir adamsın. Sen kimsin lan Putin'in karşısında dik durasın? Neden bahsediyorsun sen? Jeremy Rifkin seni muhatap alıp, affedersin onu da bağlayalım tam anlamıyla adam yerine koyup gelip programına katılmamış, uzaktan bağlanmış. Sen kalkmışsın burada bir çapın olduğunu söylüyorsun. Adam meselesine de gelince mecliste size bağırıyorlar adamlarınız falan filan diye. Oradan sizinkiler diyor. Ne demek efendim adamlarınız? Bunlar adam mı? Artık adam mısınız? Başka bir şey misiniz? Ona siz karar verin ama bir karar verin. Alevi değilsiniz. Onu biliyoruz. Suistimal yine var. Ulan Müslüman desen seccadede tepiniyorsunuz. Alevi desen Hazreti Ali'yi yazar zannediyorsun. Böyle Alevi mi olur? Alevilere hakarettir bunu Alevi saymak. Ulan Türk desen Türk diyemeyeceğim. Kürt desen Kürt diyemeyeceğim. Siz bu milletin neresindensiniz desem net bir cevap alamayacağım. Yine bir takiye, Canan Kaftancıoğlu'nun dediği gibi, hani şu Canan var ya, yirmi dört Nisan mevzuları var biliyorsunuz. Ermeni soykırımı, Ermeni soykırımı, katil devlet. Hatırladınız mı Canan'ı? Heh, o Canan. E siz hangi millettensiniz ya? Ha? Hangi millettensiniz? Bu milletin bunu sorması en doğal hakkı değil mi? Ama cevap yok. Cevap ne? Yalan. Almışlar bir görüntü koymuşlar. İzah edelim. Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya Bey ile Mesut Barzani bir görüşme yapmış. E arkada tabii Türk bayrağı yok. İşte görüşme yaptılar, Türk bayrağı yok. Yavrum, evladım, Hüdapar Genel Başkanı olan Zekeriya Bey, Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet temsilcisi değil. Devlet temsilcisi değil. Protokol diye bir şey var. Şimdi orada o görüşmeyi yapan devletin herhangi bir otoritesi veya hükümetin herhangi bir yetkilisi olduğu vakit protokol gereği bayrak konulur. Ama siz Cumhuriyet Halk Partisi'nde soramadığınız, yemediğiniz haltı burada soruyorsunuz. Burada sormayın yahu. Bu adamın evi değil, dükkanı değil. Bir devlet temsilcisiyle gitmiş görüşmeye, resmi bir ünvanı olmadan devlet tarafından verilmiş. E haliyle protokol gereği böyle bir şey olmaz. Siz C H P Genel Merkezi'nde Rudaw T V'ye röportaj verirken bayrağı kaldırdınız ya. Dükkan sizin oğlum. Ama ne? Güzel görünmek. Ya Halk T V'de zaten söylüyor. Halk T V'de bağlanıyor bir tane H D P'li yetkili o bölgeden. Diyor ki H D P'lilerin diyor rahat olun yüzde sekseni diyor Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verecek. Burada çalışmalar devam ediyor. yüzde seksen falan filan tamam yani. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok diyor. Ne demek istiyor? E anlaştık da biz. Apo'yu salacaksınız siz. Selo'yu zaten onun garantisini verdiler. Selo'nun garantisi var. Selo kesin çıkacak. Kemal Kılıçdaroğlu kazansın. Bir de diyorlar ya yargı bağımsız. Bunlara göre çok bağımsız. Bunlar sövecekler, bunlar sayacaklar, bunlar hakaret edecekler. Yargı bağımsız değil. Müdahale olunca. Ama bizden birisi en ufak ifade hürriyetini kullandığı zaman zıp zıp zıplayacaklar. Yani takdir Allah'ındır. Tabii ki seçimi kazanamayacaksınız. Ama velev ki kazanmışsınız herhangi bir senaryoda. Yavrum geçti Bolu pazarı, sür eşeğini diye. Bu saatten sonra bu millet konuşacak, siz dinleyeceksiniz. Öyle üç tane, beş tane, on tane sağda solda toplanmış olan zibidi lobici kalkıp iki kelam edip bu milleti tahkir edemeyecek. O eskide kaldı. O geçti. Artık öyle bir şey yok. Bundan sonra Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan'dan sonra herhangi bir senaryo, ondan sonrası ve ondan sonrası. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Burayı koruyan asker İslam şehidi. Buranın bayrağı ay ve yıldız içeren bir bayrak. Üzerindeki kırmızı kan, üzerindeki hilal İslam. Bunu bir idrak edeceksiniz. Ne diyor bizim İstiklal Marşımız? Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Hangi ezanlar? Ha, o rahatsız olduğunuz ezanlar. Olacaksınız. Ağababalarınız da rahatsız olacak ve susacaksınız. Bu kadar basit. Yani istismarın dibine vurdunuz. Ahmet Davutoğlu'na halası oy vermiyormuş. Ulan Ahmet Davutoğlu, halana söyleyeydin ya. Ya halacığım bize oy ver. L G B T konusunda çok güzel çalışmalarımız var. İnşallah seneye erkekle erkeği, kadınla da kadını evlendireceğiz. Sözde Müslümanlar, sözüm size. Sözde Müslümanlar, sözüm size. Arkasında gidin bunların. Ben size daha ne diyeyim? Size asıl diyecek olanı Rabbim diyecektir. Ama şimdi Canan da söylemiş, hatırlatmadan olmaz. İnandığınız Allah'ınız sizin belanızı versin diyor ya. Şimdi inandığımız Allah'ımız e sizin belanızı verir kardeşim. Bu zihniyetle sizin belanızı verir. Bunlar değil miydi ya? Soralım da, soralım. Üniversite öğrencilerine, lise öğrencilerine falan filan prezervatif dağıtan belediye. Bunların belediyesi değil miydi? Daha nasıl bir ahlaksızlık arıyorsun sen ya? Sen daha nasıl bir ahlaksızlık arıyorsun? Öğrencilere prezervatif dağıtacak kadar düşmüş, utanmaz ve bununla alakalı çeşitli bunların savunucuları, ya işte bilinçlendirme yapıyoruz falan filan diye savunma yaparken siz daha neyi savunacaksınız ya? Zerre kadar utanma varsa, zerre kadar hicap duygusu kaldıysa hadise malumdur ya. Kemal Kılıçdaroğlu'nun gülünç karakterinden bahsetmiyorum. Saçmalamasını umursamıyorum bile. Genel ya, traktör dağıtan bunlar. Verilmeyecek olan. Palavradan bahsediyorum. Ama gerçekte yapılan prezervatif dağıtmak. Öğrencilere dağıtsınlar. Sizin çocuklara. Seversiniz mi diyelim size? Diyecek bir şey bulamıyorum. Size daha ben diyecek bir şey bulamıyorum. Destekleyin. O destekleyen zümre, bu millet bunu kabul etmez. Bu millet buna müsaade etmez. Ama günün sonunda desteklediğiniz şeyin kadınla kadını evlendirmek, erkekle erkeği evlendirmek olduğunu iyi idrak edin. Tamam mı? Alın size batı standardı, o batı standardında yaşayın. Dağıtıyorlar. Oraya onu dağıtıyorlar, buraya bunu dağıtıyorlar. Devletin malı deniz, Yemeyen domuz hesabı. Dağıtın kardeşim, dağıtın. Sizin değil ya, dağıtın. E belediyelerinizden biraz dağıtın. Onları dağıttınız değil mi? Onları dağıttınız. Ah ah. Neler var neler konuşulacak. Çok şeyi ispatlamaya gayret ediyoruz. Çünkü bunlar yalan da sınır atlamışlar. Çağ atlamışlar bunlar ya. Bunların en büyük icraatı yalan. Kemal Kılıçdaroğlu ve böyle ekipleri falan filan, bunlar tiyatrocu olsaydı gerçekten bu ülkeye ciddi fayda sağlayabilirlerdi. Gerçi Kemal de o kadar yalanını ben izlerken oyunculuk da yok, yutturamıyor da Ekrem var. Oo, Ekrem var. Ekrem bir yalan atsın size. Yani tanımasanız yersiniz. Öyle söyleyeyim. Yalanı çok meşhurdur Ekrem'in. O kadar meşhurdur ki evinizi soysa der ki e arkadaş bu benim evimdi. Eşyaları sana yardıma götürüyorum. İnanırsın. Yani sınır yok. Arkadaşlar diyecek bir şey yok. Diyelecek her şeyi söylediğimize inanıyorum. Ha dahasını da söyleyeceğiz. Son kelamda bir sonraki çalışmada çok kritik şeylere değineceğiz. Ama hatırlatmakta fayda var. Bunlar unuturlar. Adam kazanacak. Bunu bilelim. Adam kazanacak.